Bildiğiniz gibi büyük bir deprem yaşadık. Yaklaşık 10 ilimizi etkileyen şiddetli bir deprem oldu. Öncelikle tüm ülkemize geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Ben biraz Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarla ilgili bu 10 ildeki durum hakkında bilgi vereceğim. Şu anda Malatya'dayız. Koordinasyon toplantısı devam ediyor. Ben genel bilgi vermek için ara verdim toplantıya. Şu anda okullarımızda biliyorsunuz 6 Şubat itibariyle ikinci dönem başlamıştı. Allah'a şükür şu ana kadar okullarımızdan hiçbir olumsuz haber almadık. Herhangi bir pansiyonlarda kalan öğrencilerimizle ilgili, öğretmenlerimizle ilgili bir yaralanma veya ölüm hadisesi gerçekleşmedi. Bundan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Sadece Şanlıurfa ve Osmaniye'de bir köy okulumuz yıkıldı. Bir de Adana'da, Pozantı'da bir pansiyonumuz ağır hasar aldı. Diğer tüm okullarımızda, pansiyonlarımızda herhangi bir sorun yok. Hızlı bir şekilde süreçleri arkadaşlarımızla koordine ederek süreçleri olumlu bir şekilde çözmeye çalışıyoruz.